Bornova Belediyesi 3 yıldır sürdürdüğü sosyal sorumluluk projesiyle engelliler ve maddi durumu yetersiz olan ailelerin çocuklarına ücretsiz yüzme kursu veriyor. Işıkkent Spor Tesislerindeki açık ve kapalı havuzlarda verilen eğitimlerden şu anda bedensel, zihinsel ve otistik gibi engel ya da sağlık sorunu yaşayan 6-15 yaş arası 87 çocuk yararlanıyor. 16 yaş üzeri yetişkin engellilerin de yer aldığı bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında haftada bir saat kurs alan çocuklar servisle evlerinden alınıp aynı şekilde evlerine bırakılıyor. 12 grup olarak verilen eğitimler birebir antrenör eşliğinde gerçekleşiyor. 3 ay olarak planlanan eğitim süresi yoğunluğa göre arttırılıyor. Dezavantajlı çocukların bu imkandan periyodik aralıklarla devamlı olarak yararlanması sağlanıyor. Eğitimler sırasında aralarında işitme ve görme engellilerle epilepsi hastası ya da Down sendromluların da bulunduğu çocuklarla antrenörleri arasında duygusal bir bağ kuruluyor. Onlar havuz ortamını farkındalıklarının farkında olmadıkları ve tüm engellerin kalktığı yer olarak görüyor. Görme engelli Mert ile Gülçin ve Sedef bu çocuklardan sadece üçü.
Sedef, yüzerken mutlu oluyor musun?
Evet.
Öğretmenini seviyor musun?
Evet, seviyorum hepsini.
Hepsini.
Adım Mert, soyadım Kılıçkan. Yahya Kemal Beyatlı Ortaokulu'nda 5. sınıfa gidiyorum. Burada olmayı seviyorum. Burada çok mutluyum yani öğretmenimle. Havuz da güzel yani, bugün beni bir heyecan sardı. Bugün okula gitmedim. Normalde öğrenciyim. Yani seviyorum havuzda yüzmeyi. Eğleniyorum. Bazen bonemi ders sonunda başım ağrıyabiliyor.
Çok güzel. Bye.
Bornova Belediyesi'nin ücretsiz yüzme kursundan yararlanmak isteyen çocukların dermatolojik ve fizyolojik ya da engelli raporu alması gerekiyor. Aileler bu raporlar ve iki fotoğrafla birlikte Bornova Belediye Başkanlığı Yazı İşleri Müdürlüğü'ne başvuru yapıyor. Işıkkent'teki tesislere giden Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, yüzme kursuna katılan engelli çocuklarla bol bol sohbet etti. Amaçlarının Bornova'nın her noktasına eşit hizmet götürmek olduğunu söyleyen Başkan Sındır, sosyal belediyecilik adına engelli çocukların da her türlü sosyal imkandan yararlanması gerektiğini ifade etti.
Yaklaşık 90'a yakın şu anda birebir terapi amaçlı eğitim verdiğimiz çocuklarımız var.
Maddi durumu yetersiz olan yine bir o kadar çocuklarımıza da bütün servis imkanlarını da karşılayarak mahallelerinden, evlerinden çocuklarımızı alıp getirip eğitim verdikten sonra da tekrar evlerine götürdüğümüz bir hizmet olarak bunu yapıyoruz. Bu kentimizde bir sosyal belediyecilik adına bu çocuklarımızın da yaşam hakkını, onların da her türlü sosyal imkandan, kültürde, sanatta olduğu gibi sporda da yararlanma gereksinimlerinden kaynaklanan bir çalışmadır.